Demokrat Parti Genel Başkanı Uysal, HDP'nin bulunduğu bir ittifakta elbette bulunmayız diye konuştu. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, TV100'de katıldığı programda gündemi değerlendirdi. Açıklamalarında iktidara tepki gösteren Uysal, iktidar Türkiye'nin iklimini ne kadar enfekte edebiliriz diye düşünüyor. Toplumsal önderlerin, politik önderlerin tehdit dili kullanması, hele hele bir kutsal mekanda, camide kullanması kabul edilemez. Politikacılar dahil müsamahakar davranmalı, hele bu kadar serseri mayın etrafta dolanırken toplum bunu emsal kabul eder diye konuştu. Uysal şöyle devam etti. Muhalefetin, iktidarın galiz diline, kışkırtıcı diline karşı ipeğe sarılı bir çelik elle, dikkatle, suistimale yer vermeyecek bir tavır belirlenmesi gerekir. Artık iyi niyet beyanlarının ötesinde milletimizin sorunlarını çözmek üzere muhalefetin bir sorumluluğu var. Ortak aday çıkarılmaması durumunda her siyasi partinin genel başkanının doğal aday olduğunu kaydeden Uysal, seçim sonrası Türkiye'nin alt üst olmuş devlet mekanizmasını tamir edecek siyasi bir akıl, kişilik gerekli. Şahsi önceliklerle değil, milletimizin beklentileriyle hareket etmek gerek ki bugüne kadar ittifak olarak bu şekilde hareket ettik. Seçim ittifaklarına da değinen Uysal şunları ifade etti. HDP'nin bulunduğu bir ittifakta elbette bulunmayız. Kapatma sürecinin yargının kendi inisiyatifiyle başlamış değil. İktidarın talebi, iktidarın meşru gayrimeşru, resmi gayri resmi tüm yöntemleri kullanacaklarını görüyoruz. Seçim rekabeti içinde iktidar HDP'ye oy veren seçmen kitlesini etkilemek için bir strateji geliştiriyor. Öcalan üzerinden bu stratejiyi yürütecekler.